Evimin önü çimen yok biçen, evimin önü çimen yok biçen. Sevdim ben seni yarım küçükken, sevdim ben seni yarım küçükken. Bırakıp gidemeyim sevdim, bırakıp gidemeyim sevdim. Ya seni ben bu kadar severken, ya seni ben bu kadar severken. Oy sevdam dağlara mı çıkayım, oy sevdam yollara mı vurayım, oy sevdam sensiz nasıl durayım, oy oy
Dağlara mı çıkayım, yollara mı vurayım, sensiz nasıl durayım?
oy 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 oy
Hey hey!